Sadece izle. Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burası Makro TV Eğitim kanalı. YouTube kanalından sizlere merhaba diyoruz. Şu anda teneffüsteyiz ve öğrenciler etrafımızda. Evet, ilk konuğumuz gelsin. İlk konumuz Adar olsun. Adar. Adar geliyor arkadaşlar. Hemen Adar'a sorular soruyoruz. Merhaba Adar, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Kaça gidiyorsun?
5.
5. sınıf. Hayat nasıl gidiyor?
Güzel.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Futbolcu.
Futbolcu. Peki neden futbolcu olmak istiyorsun?
Çünkü futbol sadece bir spor değil.
Futbol sadece bir spor değil. Sence ne olabilir başka? <laughs>
Futbol insanlar birbirini seviyor, saygı gösteriyor ve bunun örneğini çok kez görebiliyorsun.
Hangi takımlısın bu arada?
Beşiktaş.
Beşiktaş dedi Adar. Evet. Adar, başka dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Dünyaya bir mesaj vermek isteseydim.
Kameraya bakarak söyleyelim.
Eğer insan her zaman kendi hayalinin peşinden koşmak ister.
Wow, Adar'a bir alkış gelsin.
Ve olmalıdır da.
Evet, bir daha söyle Adar.
İnsan her zaman hayalinin peşinden koşmalı.
Harikasın Adar, tebrikler. Şimdi Adar'ı uğurluyoruz. Yeni bir konuk çağırıyoruz. Asya Ömür'ü çağıralım. Asya Ömür geliyor alkışlarla. Asya Ömür merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hakim.
Peki neden hakim?
Adalet sağlamak istediğim için.
Adaleti sağlamak için. Peki dünyada adalet yok mu sence?
Var ama %20 falan.
%20 falan diyorsun. Peki Asya Ömür, sen hangi takımlısın?
Ben takım tutmuyorum.
Takım tutmuyorsun. Peki neden?
Çünkü takım tuttuğum zaman yani şu takımı tut, şu takımı tut, üstüme baskı kurdukları için.
Evet, bu kavgalar seni yoruyor değil mi? Peki dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Yani herkes istediğinin peşinden koşabilir. En sonunda sabırla beraber koşarsa başarıya ulaşacaktır elbet.
Wow, harika. Asya Ömür'e bir alkış gelsin. Şimdi Asya Ömür'ü uğurluyoruz. Asya, seni uğurluyoruz. Yeni konuğum geliyor. Furkan olsun, Furkan. Merhaba Furkan.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Hemen sana sorular gelsin.
Gelsin hocam.
Sorumuz, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hocam matematik öğretmeni ya da tıpta cerrah olabilir.
Vay canına, hayaller çok büyük yalnız.
Evet hocam.
Peki sana da soralım, hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım hocam.
Beşiktaşlısın. Peki sana ne soracaktık? Matematik öğretmeni olmak istiyorsun ve doktor olmak istiyorsun. Neden bunları istiyorsun?
Hocam çünkü matematikte iyiyim ve doktorluğa dair mesela doktorluk eşyalarını çok seviyorum. Yani böyle ilgi duyuyorum.
Evet, çok iyi. İnsanlara yardım etmek istiyorsun. Peki sana da soralım. Dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Bence hayvanları korumalıyız.
Evet, çok iyi.
Ağaçları kesmemeliyiz.
Harikasın.
Bunlardan bazıları olabilir yani hocam.
Evet, harikasın Furkan. Seni de uğurluyoruz. Harika, Furkan'ı da uğurluyoruz. Hemen Sümeyye gelsin. Sümeyye.
Merhaba Sümeyye.
Merhaba.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Peki Sümeyye, sana da soralım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce fen bilimleri öğretmeni olmak istiyorum.
Peki neden?
Çünkü sayısal derslerde daha iyi olduğum için kendimi o derste daha güzel görüyorum.
Harikasın Sümeyye. Sana da soralım. Hangi takımlısın?
Ve Galatasaray.
Galatasaray. Neden Galatasaray?
Çünkü o daha mantıklı bir takım.
Sana daha hoş geliyor. Peki o zaman sana da soralım. Dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
İnsanları üzmeyelim ve çocuklar her zaman çalışsın derslerine.
Harikasın Sümeyye. Seni de alkışlıyoruz. Sıradaki öğrencimiz gelsin. Alper Efe gelsin. Evet Alper Efe, nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Ben de çok iyiyim. Sana da soralım. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Tarih öğretmeni.
Tarih öğretmeni mi? Çok ilginç bir cevap. Neden?
Ben tarihe birazcık daha yönelmek istiyorum. İnsanlara Türkiye'nin, Türklerin uzun zaman ilelebet yaşaması ve 1200 ta 500 100 yıllarından beri yaşayıp kurulması.
Tarihi de merak ediyorsun. Öyleyse sana da soralım, hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisin. Dünyaya bir mesaj vermek isteseydin bu ne olurdu?
Türkler ilelebet yaşayacaktır ve misak-ı milli kurulacaktır. Atatürk'ün dediği gibi.
Vay canına.
İstikbal göklerdedir.
Yanımızda müthiş bir tarihçi var. Onu uğurluyoruz. Tebrikler diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımız devam ediyor ama zaman doldu. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olun. Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olsunlar mı? Haydi şimdi sınıfa. Evet, haydi şimdi sınıflara. Haydi sınıflara. Herkes derse arkadaşlar. Biz derse gidiyoruz. Hoşça kalın. Evet, sınıfıma doğru gidiyorum. Bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.